Selamünaleyküm. Bismillahirrahmanirrahim. Ve salatu ve selamu ala Resulüne Muhammedin seyyidil evvelin ve ahirin. Meded ya Resulallah, meded ya Sadat Ashab, meded ya Meşayih, destur Mevlana Şeyh Fazla Hasan Şeyh Muhammed el-Hakkani meded. Tarikatuna sahva vel hayru fil cemiyye. Bismillahirrahmanirrahim. İnna Allah la yehdi keydel hainin. Sadakallahu azim. Allah Azze ve Celle hainlerle beraber olmaz. Onun için insanlar acayip bir yer, dünyada yaşıyoruz. İnsanlar birbirlerini kötülemek için, birbirlerine zarar vermek için her türlü şey yapıyorlar. İftira atarlar. İftira atılan insan korkar. Şey derler, korkan kimdir? Hain olan. Yani bir şey var, içinde bir şey olup da onu açığa çıkaracak diye korkar insanlar. Çünkü bu zamanda her türlü şeyleri uğraşıyorlar ki ondan istifade etsinler. Korkutup da para istiyorlar. Korkutup da bilmem başka şeyler yaptırmak istiyorlar. Her türlü şey. İnsan temiz olduktan sonra korkmasına gerek yok. Allah onunla beraberdir. Yok, içinde bir yaptığında bir kötülük falan varsa o vakit korkar, üzülür. Yok ama bu ben bir şey yapmadım da bu insanlar musallat oldu bana, şey yapacaklar, korkutuyorlar, benden şu istiyor, bu, bu istiyor diye. Sen temizsen, kendini iyi biliyorsan, bir hatan, şey, kusurun yoksa katiyen korkma. İstediği kadar iftira atsınlar, istediği şey yapsınlar. Allah indinde temizsen, kendini temiz biliyorsan Allah'a sığınacaksın. Allah seni korur. Yok, hainlik varsa o vakit, kendine kötülük varsa O kötülüğü düzelt. Doğruya, doğru yola gel. Hak hukuk varsa onları e, e, hakkı olanlara hakkını ver. E, başka türlü e, kurtulmazsın. Dünyada kurtulsan ahirette de kurtulmazsın. Çünkü o haklar muhakkak alınacak. Onun için dünyadayken hem e, haklarını helal etsinler insan sana, hem sen kurtulursun. Öteki türlü hayat boyu korkuyla, endişeyle yaşarsın. Bu, çok insanlar şimdi haberi olmadan bir şeyler e, itham ediyorlar. Sen şöylesin, sen böylesin. E, o da korkuyor. Dediğimiz gibi bir şeyin yoksa, hatan, günahın yoksa korkma. Allah'a tevekkül et. İsterse bütün dünya sana karşı gelsin. Sen e, şey korkma. Ama hatan varsa dediğimiz gibi onu düzelt. Hak, hukuk varsa onu düzelt. Allah arasında bir şeyin varsa onlar da tövbe istiğfar et. Allah seni korur. Çünkü yaşadığımız zaman hakikaten e, zor bir zamandır. İnsanlık kalmamış, vicdan kalmamış, e, ar, utanma, arlanma hiçbir şey kalmamış. Yüzsüzlük desen e, e, istemediğin kadar var. Onun için sen kendini muhafaza et. E, Allah seni korur. Allah Azze ve Celle seni korur. Başka türlü bütün hayatın e, zor. E, ondan korkarsın, bundan korkarsın. E, ne yapacağım diye şaşırıp kalırsın. Allah'la beraber olan korkmaz Allah'ın izniyle. Allah muhafaza etsin hepimizi. Şerlerden, nefsimizin şerlerinden Allah muhafaza etsin. Amin. Allah'a tevfik. El Fatiha.